Arkadaşlar, bana like atmayı unutmayın. Bugün Minecraft oynayacağız. <laughs> Çok utanıyorum şu anda. Odun kırıyor. <laughs> Geliyorum başı başına işte. Bu arada kanalıma çok like istiyorum. bin beş yüz like gelirse hepinize çok güzel videolar göndereceğim.
Anne benim üç üç.
Gerçekten göndereceğim. Bu gerçek. Ee, ve bu arada çok komik bir şey var aklımda. Yani, yani vesaire, her neyse.
Nasıl?
Bence yeterince şey yaptım. Şimdi gülmeyi bırakayım. Aptal diye bir görünmek istemiyorum.
Benimki şeyde bile çıkıyor bak.
Bitti galiba.
Ee.
Benim videolarım.
Ne yaptı?
Bak bunu ben çektim.
Ne oldu şimdi?
Sessiz ol, sessiz ol, sessiz. Şimdi crafting table'ımıza girelim.
Bak ben çektim.
Aa, olmuyormuş.
Buralar saçma da bir tane oyunla ilgili. Bu hep böyle değil. Bunu ben çekmedim. Kopyaladım. Bunları da ben yapmadım.
Bu seferki videom çok az süreli olacak. Yani ilk kez video çekiyorum. O yüzden. Devamını yarın ya da başka bir gün e, göndereceğim. Herkes herkes kanalıma abone olursa çok iyi olur. Çünkü çünkü artık artık ben yeni video çekiyorum ya.
Google'da.
Çok güzel aboneler alırsam daha çok video göndereceğim ve daha çok e, şeyler Minecraft videosu gelecek.
Kanka bak benimkisi buradan.
Anladığınız gibi. Ben şimdi bu seferlik videomu şimdi kesiyorum. Hadi herkese e, ge- iyi geceler. Hadi bay bay. Öpüyorum herkesi. Like atmayı unutmayın. Hadi öptüm.